Osman Paşa da yaralı bir şekilde Rusların eline esir olarak düştü. Ancak Osman Paşa o kadar onurlu bir komutandı ki Ruslar ona hürmet duydu. Hatta Ruslar Osman Paşa'nın kılıcını bile ondan almadı. Bizzat Rus çarı Osman Paşa'yı kahraman ilan ederek ona çifte kartal nişanı verdi. Osman Paşa mağlup olmuştu. Ancak yenilmemişti.